FC 24 agresif oyuncu kariyerimizin yepyeni bölümünden, yani 24. bölümünden hepinize merhaba canlarım. Bu arada 24 demişken tabii ki de buradan Erzincan'a koskocaman selamlarımızı yolluyoruz. Aynı zamanda orada bizi izleyen, takip eden dostlarımıza da selamlarımızı yolladıktan sonra yeni gideceğimiz takımı seçiyoruz. Bu arada benim gönlüm acayip derecede Manchester City'de, onun için büyük ihtimal oraya gideceğim. PSG'de olabilirdi ama PSG'nin oyun sistemine baktığım zaman bana hiç uymuyor. Onun için siktir et. En yüksek maaş falan hepsi zaten Manchester City'de, vallahi transfer. Evet. Hayırlı olsun, imzayı atıyorum başkan. Bu arada 7 numaralı formayı vermezseniz var ya, direkt takımımı değiştiririm. İmzayı attım. Hadi aslanlarım. Aa vallahi. Oo. City kulübüne giriş yapıyorum. Etihad Stadyumuna. Çocuğun da gönlü kalmasın dedik. Hani bir imza da verelim. Vallahi Pep bizi karşıladı. Hani imza. Oo, dövmelerime bak. Yeni görüyorum bu arada. Pep'in hayran bakışları arasında. La bu karı her yerde karşıma çıkıyor. Bir şey anlamadım. Hadi hocam bir beraber poz verir miyiz acaba? Vay be. Ne oldu lan? Bir şey anlamadım ki. Tam 7 numaralı formayı aldık. Şimdi oyuncu menajeri bugün gerçekten parlama şansına sahip olacağım. Siktir lan oğlum, daha ben parlamadım mı? Şimdiki hedef takımı seçmeyeceğim. Real Madrid'e gitmeyi çok istiyorum ama onların da takım şeyi bana uymuyor var ya, felsefesi, çıldırıyorum. Hocam bir şey alabiliyor muyuz? Lan ben mağazada dünya kadar param var. Ben niye alamıyorum ki? Lan bunu görmemişim. Hangi ara süresi doldu? Pep şu an bize bir ilgin falan varsa söyle dostum. 2 maç yapacağım. Aa vallahi para sağ üstte hesabıma güzel bir şekilde giriyor. Bu arada 7 beceri puanım var. 10 olduğu zaman kullanacağım hepsini. Şöyle bir antrenman yapayım hocam. Lan eski oturumu açamıyorum. Benim tekrardan mı? Ha tamam, zaten seçiliyor oğlum bunlar. Hocam başka bir şey var mı? Dribbling yok. Aha, ekstrem sıcak patates. Bunu da yapayım hocam. Pasta bir şey var mı? Yok. Aha tamam, bunu da yaptık. Sıkıntı yok. Şimdi Allah'tan şey yapabiliyoruz. Simüle et hepsini hocam. Maç günü oynamayacağım tabii ki de, aktivitelere geldiğimiz zaman biz... Lan bunlardan niye zarar etmişim oğlum ben? Bundan sonra yatırım yok. Böyle çok riskli bir yatırım var, ona girsem mi acaba diye düşünüyorum. Paramızı bitirebiliriz, bitirmeyebiliriz. Aa tamam, buna giriyorum bak, bu iyi. Mağazaya geldiğimiz zaman ananı avradını. Aa param yetmiyor. Başına buyruk. Lan keşke o yatırımı yapmasaydım ya. Yapmasaydım alabiliyordum ha. Neyse sıkıntı yok. Şu maçı atlayayım hocam. Lan sonuca geç. Vallahi kusura bakmayın, oynamayacağım. Aa vallahi gol atmışım. Lan bu kadar basit oğlum. Demek oynamadan da atabiliyorum. Bir görev de yapmışız, o da iyidir beleş. Temiz. Aktiviteler. Teknik direktörle gelişim planı için çalışayım hocam. Ulan Pep. İnşallah Haaland'ı Maland'ı göndermemişsiniz. Şöyle kadroya bakacağım. Kadro merkezi. Bir dakika lan, Haaland nerede? Aha Haaland vallahi takımda ilk defa adam akıllı sağlam bir forvetle çalışacağım. Bu arada sol kanat Foden. Ananı avradını 89 oğlum. Grealish 85, sonra benim. Yarabbi.
Bir dakika, ben kaç yaşındayım lan? İlk defa yaşımı gördüm. 21 yaşındaymışım ben. Özel oyuncu potansiyeli var. Okey, nice to meet you. Bildirimler, sezon, özel. Bu arada şöyle bir şey yap. Bir dakika, şöyle bir şey göstereceğim size. Tamamıyla seçkinde oynayacağız. Hiçbir şekilde oyun derecesini düşürmeyeceğiz. 7 dakika bizim için bayağı bir iyidir. Onda bilgisini vereyim hocam. Şimdi hızlıca hadi bunları geçelim ya hocam. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Vallahi Guardiola ile aramız iyi olmaya başladı. Guardiola şimdi sezon yine maç sonucuna geçeyim. Gol atar mıyım? Ananı avradını ya, atamamışım. Haaland atmış pezevenk. Aha göre oğlum ilk 11'den çıkmayayım ha. Tam oyuncu menajeri şu anda en iyi yıllarında ilk 11'e yerleştiğini görmek harika. Siktir git. Senin gibi menajerim ben içine edeyim. Şöyle bir antrenman yapayım. Acaba bir beceri puanı daha gelir mi? Lan bir antrenman daha yapsam geliyormuş ha. Hadi bu maçta bir gol atsan tamamdır. Bir gol atsan okey. Ananı avradını atamamışım. En azından bir görevi yapmışım. Acaba beceri puanı gelir mi? Ananı avradını geldi. 11 beceri puanım var. Kullanmayacağım. Götü başı dağıttım. İlk maçımız Tottenham maçı. Oğlum Chelsea'deyken bana attığını hatırlıyor musun lan? İçinden geçmeye geliyorum kardeş. Tamam, aktiviteler. Hemen seçelim hocam. Oha. Tamam, güzel. Kulübün yeni Van Dijk Oo, Van Dijk almışız. Ölmemiş mi lan daha? Tamam. Yardımcı olalım pezevenge. Basılı medya anı. Pazartesi için tamam böyle bir şey olsun. Ne işe yaradığını anlamadım ama. Aa, vallahi para geliyor. Güzel. Paranın köpeği olmuşuz lan bu arada. Bir tane daha para geliyor. Bir tane daha para geliyor. Oo, paraya doyduk. Hocam vallahi bir tane daha geldi. Şimdi yatırımlarımız değil de acaba hocam bana risksiz yatırımlar lazım. Oğlum bunlar riskli lan. Şöyle orta derecede bir risk var. Alalım. Şunda risk yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Valla bunda var. Bunda da orta derecede bir şey olmaz. Ana ya hala param var lan. Bunu da kullan. Valla bunu da kullan. Ananı avradını tüm parayı harcadım. Hep böyle yapıyorum ya. Bunları yine almayı unuttum. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Şimdi ya Allah bismillah ilk maçımıza gireceğiz hocam. Antrenmandayız tabii ki de. İlk 11'e yazıldığım an güzel. Lan o kimdi?
Don't string
Dostum Aa Ederson'muş lan, bu ne? Ederson kıza yürüyor pezevenk. Gördüm. Aha Foden. Foden'ın suratı üzgün. Yemin ederim Foden. Aa Foden'ın yerine geçtim. Lan köpek, sen kim köpeksin lan? Çakal. İlk 11 terliyorum. Lan benim sürekli her gittiğim takımda kalecilerle aram çok iyi he. Vallahi başlıyoruz hocam. Yapacak bir şey yok. Saat 1'i 30'da maç mı olur lan? Hedefim bir dakika. Hedefim 2 gol atıp primi almak. Ondan sonra siktir olup yoluma. A 7.5 her türlü yaparım. 5 pasa bakar. Oo Haaland'la oynuyorum lan. Haaland basın oğlum basın. Aha vallahi aldık. İlk topu alışımız. Yemin ederim Serkan gidiyor Babaya Ananı avradını. Hadi oğlum Haaland. Vur. Ananı avradını ya. Çok biraz klas düşündüm ama. Lan oğlum niye geri pas atıyorsun? Olacak olacak. İlk maçtan o kaliteyi gösterdik. Ananı avradını ya. Bomboş alan. Girin oğlum girin oğlum araya. Ananı avradını. Vallahi girdik.
Tam biraz kontrollü kontrol. Aslanı benim nasıl pas atıyorlar, beni gördükleri gibi yapıştırıyorlar. Ver oğlum, ver ver. Hocam hocam iki kişinin arası. Vallahi bırakmam ama. Hocam ondan gitti ya. En son onun ayağına çarptı. Neyse neyse neyse, tamam sakin. İnşallah bugün topu alacağız. Vallahi aldık. Lan ne faulü hocam? Ruben Dias. Hadi lan topu buraya çıkarın. Topu buraya çıkar. İstediğim gibi olmasa da vallahi çıkardı da geri zekalı ya. O son şeyi yapmasaydı iyiydi. Tamam oğlum yemeyin Allah için. Tamam çıkın çık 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 çık. Haaland iki gözüm beni yalnız bırakmıyor. Gel oğlum. Tamam gördüm. Tamam gördüm. Ananı avradını ne gördüm. Tam bir City oyunu değil mi? Ya hocam o son hatayı yapmayacaktım. Tamam kendime geliyorum. Yavaş yavaş takıma alışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden biraz heyecan yapabiliyorum. Oğlum bir saattir top ayağınıza ne oynadınız be? Ne oynadınız be reis? Yavşak ya, attılar valla. Guardiola sinirli anası satayım. Şimdi bir pişmanlık hissi var onda. Gel Nuno, Nuno musun nesin? Gelin kral. Gel oğlum. Tamam. Bir dakika sakinim. Sakinim hocam. Vallahi 10 numara gördüm. Görmüşüm. Haaland. Haaland. Aga be yetişemedi yetişemedi tamam. Artık yeni bir saç stili, yeni bir tarz, moda şart oldu bana. Oğlum bu ne lan, bir saattir böyle çalım yapıyorsunuz. Şerefsiz köpek. Girer ananı avradını. Arkadaş bunlar da her geldiğinde gol atıp gidiyor ya. Abi bunlar çok farklı oynuyor ya. City bizi kurtarmayacak gibi duruyor ama. Vallahi çıkıyorum. Biraz gergin çıkıyorum ama. Ver oğlum. Verdin oğlum. Şimdi gir. Haaland. Haaland içeriye girer misin? Geliyorum bak Haaland. Haaland geliyorum. Ananı avradını. Haaland'a ilk asistim. Tebrik etti beni. Lan mal nereye gidiyorsun? Bakar mısın ya? Böyle forvetlerin hastasıyım. O neydi lan Jackson Cemal falan. Ayıp oğlum ya. Kalitemize, klasımıza yakışmayan oyuncular. O zaman ne yapıyoruz? Bu sezon Haaland'ı gol kralı yapalım. Diğer sezona da bakarız. Bir dakika bir dakika oğlum ne yapıyorsunuz lan? Çok sert geldi pezevenk. Tamam bana attın. Teşekkür. Anan şerefsiz.
Girin araya oğlum. Bu sefer de yemeyin. Mal olmayın. Evet olmadınız. Geri topu izledi, gördünüz mü? Tamam geçerim ben. Vallahi geçerim de hocam çok sert geliyorlar. Tamam. Vuruyor. Ananı avradını kaleci. Kaleci iyiydi. Bir tık iyiydi. Oho oho adamlar ananı avradını benim kanadımdan geldiler. Yapma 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 reis. Reis yapma. Lan böyle bir şey yok. Yemin ederim bak böyle bir hata olamaz ya. Yine şikeli bir maç mı acaba? İlk yarı bitmeden atarsak bu maçı her türlü çeviririz. Oğlum son bir dakika, o bir dakikayı da onlar değerlendiriyor. Ananı avradını ben böyle haysiyetin, onurun, şeref yoksunları. Hakem şimdi geri zekalı ya. Söz ağzımdan daha çıkmadı anasını satayım. Yapacağız yapacağız bu işi yapacağız. Yine Ederson'a yakınlık kuruyoruz. Ederson biraz daha dikkatli ol falan tarzı konuşmalar. Gel oğlum. Gel gel gel. Sakin olun sakin olun. Bu iş bende halledeceğim. Ay ben senin kafanı. Neyse iyiydi. Tamam bu sefer gördüm lan. Bu sefer olacak. Kardeş. Aha vur alan. Aga be aga be vursa benim asistim. Reis adamlar bizimle oynuyor ya. Adam dalga geçerek şut atıyor. Aa Rodri'yi oyuna aldı. Yeter ya. Kısa kullanmayaydılar iyiydi ama. Lan girseniz araya. Abi maçı veriyoruz. Yemin ederim veriyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Çabuk oynayın.
Goal for Spurs, number 38, Rodrigo Bentancur.
Ver oğlum. Tamam gördüm seni. Oyun Haaland sen bana baksan oho sen diğer forvetlerden ne farkın kaldı? Tamam gördüm seni. Gördüm seni. Sakin ol. Gör beni. Ananı avradını öyle değil ya ama neyse. Tamam gördüm seni Haaland. Sıkıntı yok. Haaland ne yapıyorsun be oğlum? Tam gördüm ananı avradını. Offside deme hocam. Hocam offside deme Allah rızası için. Aa vallahi offside yok. Genç oyuncuya attırdım lan. McKennie falan fasafiso. Hadi ikinci asistim. Aa oyundan çıktı. Neyse doğum günü hediyesi olarak düşünsün. Hadi lan gir araya. Şatilbar girdi araya. Ver oğlum. Ananı avradını Haaland. Haaland içeriye girmek ister misin yoksa ben kendi anan. Hocam hocam ne yaptım ben? Abi bunlar çok rahat geliyor. Hile var.
Lan oğlum. Aga bu ne be? Allah için bu ne ya? Abi bence Bakayoko. Bence Foden'ı geri alın oyuna. Aa vallahi aldı. Abi bende yürüyecek hal kalmamış ki. Hocam. Ayakta duracak halimiz yok. Oho. Abi yine geçen skorun aynısını yaptılar ya. 5 tane attılar. Chelsea'deyken de böyle yaptılar pezevenkler. Ya ben Haaland'a atıyorum, bana geri atıyor. Bu Haaland değildi değil mi? Ver oğlum ver. Madem vermek istiyorsun. Hocam. Allah'ın cezası fol vermedi. Diyecektim de verdi verdi. Bir dakika hocam, bir dakika. Kendi çabalarımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ver oğlum. Lan geri... Neyse küfür etmeyeceğim. Ananı avradını ya. Tamam verdim. Ben ne yapayım? Abi ben ne yapayım daha? Gol yapacaktım, ona da yetişemedim. Vallahi ilk maçımız yani 2 asist yapmışız. O da bizim için güzel bir başarıdır. Üzüldüm lan. Gerçekten atacağımıza inanıyordum. Sağlık olsun, bir görevi yapamamışım. Oyuncu menajeri diyor ki şöyle şöyle yaparsanız sizin için daha iyi olur. Ne diyor? Zayıf teknik direktör performansı. Hocayla zaman geçir. Geçirelim hocam, biraz virtüöz kasalım. Aslında ben bir dakika. Zaten iki maç yapacağız ya, en azından vaktimiz çok. Oyuncu gelişimi neydi lan, ben neye verecektim? Gelişim, tamam. Hocam şutlarımız falan iyi midir? İyidir bence. Uzaktan şut 94. Normal şut gücü 86. İyi iyi, bunlarda sıkıntı yok. Bitiricik falan 93 iyi, güzel. Normal şut gücünü artırabilecek bir performans var mı? Yok. Şimdi paslarımızda aslında pek sıkıntımız yoktur hocam. Orta açma falan orta olabilir aslında. Şu bana maliyeti şu kadar ama güzel. Ananı avradını bir daha yapabiliyorum ama çok maliyetli oldu. Dayanıklık. Dayanıklılık. Hocam dayanıklılık nerede? Defans, fizik. Aynen fizik. Zıplama değil, güç. Reaksiyon. Reaksiyon. Oğlum bana dayanıklılık lazım. Aha dayanıklılık burada, tamam, buna verdim, yapacak bir şey yok. Reaksiyon değil, olmaz. Reaksiyon yine olmaz. Bu nedir? Güç. Tamam, bir tane de güce veririm, yapacak bir şey yok. Abi 87 rating oldum, bir dakika. Değerim ananı yavrum 196 milyon euro. Hayvanın oğlu ya. Bu ne oğlum böyle? Abi bildirimlerde yine bir şey yok. Maşallah maşallah. Haaland işine bak oğlum. Puan durumunda en sonuncuyuz. Güzel. Nice. Şimdi içinizden geçmeye geldim kardeş. Bir dakika lan, ne diyor? Maç ratingi 8. Kazanan kafa topu 5. Ceza sahası dışında atılan gol başarılı birebir. Bir dakika. Aa Milan. Gidebiliyormuşum. Oyuncu menajeri. Dortmund ile Milan peşimde. Tamam, beni izliyorlar. İzleyin oğlum. Abi maç gününe gel. Yine seçkindeyiz her zamanki gibi. Aslında bir tık düşürebiliriz ama düşürmeyeceğim. Oyunun kalitesini bozmak istemiyor ya.
Yine taraftar kendinden geçiyor. Etihad Stadyumunda benim gol attırdığım çocuk var orada. 9 rating ne oğlum? İnşallah yaparım. Pek zannetmiyorum. Olayların dışına da pek çıkmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Aa, bizim formalar çok aynı lan, benziyor. Rodri oyuna almış. Hocam oho, bu nedir? Her gelen dakika bir gol atıyor. Bak hele bak bak. Böyle bir şey olabilir mi? Tamam gördüm. Sakinim. Ay ben senin kafanı yalan değilse ne diyorsan Zeyn ya. Allah için bu nedir ya? Tamam gördüm Haaland. Abi vallahi gördüm en köşeyi. Mendy mi lan bu? Neyse orta açacak gibi duruyor ama. Tamam Mendy bir daha git. Ver oğlum. Bir daha gördüm. Ananı yavru. Şerefsiz köpek. Haysiyetsiz. Bakayoko. Tamam gel gel gel. İkisi yerde tamam. Tamam gördüm. Biraz pratik biraz seri. Ana geri zekalı nereye atıyorsun? Aha. Tamam gördüm ver. Ananı yavradım bir şeyler yaptım ama ben de tam bilmiyorum. Lan Haaland öyle önüme atma atma. Oha takım Crystal Palace Bernardeschi'yi almış. Bernardeschi kimse artık. Abi valla bu takımdan da yesek artık ben gideceğim. Lan Ederson. Hadi lan bak buraya bir senaryo çizdim. Oynamaya hazırım. Ananı avradını. Siz oynamaya hazır değilsiniz. Ama şimdi hazır değilsiniz. Sizden bir sikim çıkmaz. Bir kez onları yakalasak yırtacağız, tamam mı? Hocam nasıl geçemiyorum Allah için yapma be. 87 ratinge gelmişim. Overall'ım 87 olmuştur. 200 milyon euro değerim var. Ederson kendine geldi ya pezevenk. Şimdi yakani oyna. Bak buraya topu atın. Buraya topu atın gol. Atamıyorsunuz ki abi. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Allah için hele alın şu topları artık, yeter ya yeter ya, bu kadar basit değil ya. City'sin oğlum sen. Çoluk çocuk oynuyoruz ya. Ver oğlum. Neyse ki pası atmayı biliyor. Gerizekalı. Madem koş ananı avradını vallahi geçtim. Hadi lan Haaland. Hadi bu kadar basit. Abi karşında Haaland varsa oynayacaksın ya. Üçüncü asistim oldu. Bak bu kadar yani bana oynadığın zaman iş bitiyor. Haaland da hayvan gibi vuruyor he. Bu sene var ya efsane bir istatistik kasarız. Ballon d'Or ne zaman açıklanıyor bilenler varsa muhtemelen yoruma yazsalar iyi olur. La Allah için bu nedir? Nasıl geçtin? Abi nasıl geçtin? Bu nedir yani? Oynamamızın bir anlamı yok.
Crystal Palace gibi çürük bir takım bize atıyor. Bakayoko denen bir tane iffeti zina var. Hadi lan vuruyorum ben de. Ananı avradını vurmamam lazımmış. Şimdi açtım ortayı çok güzel bir yere. Vur oğlum. Ananı avradını az kalsın. Bir tane de kornerden asist yapıyordum. Bir daha yapar mısın? Yapamazsın. Ananı avradını, ananı avradını. Hocam bir tık sanki ayağıma geldi ama. Oho valla bu çıktı artık. Bir daha tutamayız onları. Gel oğlum. Sakin olun. Sakinliğinizi koruyun her zaman. Bak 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 Allah için ya. Ben nereye atıyorum o nereye gidiyor. Gel oğlum gel, Ederson bana at. Vallahi Ederson sen adamsın. Asist yapmak ister misin Ederson? Şimdi düşüneceğim. Ananı avradını. Gel oğlum. Ya abi bu nedir? Şutlarım hala gelişme yok. Hocam ayağıma vuruyorlar. Tamam gördüm seni. Haaland. Şimdi ben de bir şeyler yaptım ama. Hadi lan, hadi lan. Ananı avradını, ananı avradını. Şimdi teknik direktöre koş. Hadi Guardiola'ya koşabilecek miyim acaba? Ben koşana kadar ananı vallahi koştum. Guardiola. Köpek. Bana güvenirsen böyle atarız oğlum. Sen beni bu takıma boşuna transfer etmedin. İkinci maç ilk gol. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi ben bir kere açıldıysam hoplatırım. Bildiğim kadarıyla. Bırak bırak. Gol aslında. Bırak bırak. Sıkıntı yok. Gel oğlum. Ederson ben senin elinin ayarını. Tamam. Oo mükemmelim. Oynayın. Geri zekalıya bak. Bak bak bak. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ederson konuşuyor diyor. Biraz daha düzgün oyna. Bak prim yatacak. Yapacağım Ederson. Sen rahat ol. Her şeyi halledeceğim. Gel oğlum. Yine bende. Ananı avradını gördüm boşluğu. Lan gördüm. Aga be. Aga be. Plaselerime bir şeyler olmuş. Yine geldiler yine gol. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Hiçbir şey. Oo Ederson kurtardı bu sefer. Aa Foden geldi. Oğlum ben hiç... Ha tamam. Dikkat ettim oyun gol atmamı istemiyor. Bak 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 ne kadar rahat geliyorlar. Bizde öyle bir pozisyon yok. Anasını satayım. Hadi lan gördüm seni. Düzgün olsun. Tamam güzel. Gel oğlum gel. Gel. Senin gelmişini geçmişini. Abi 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 geçerim. Vallahi geçtim. Turbo mod 10 yine. Haaland içeride bekliyor. Ananı avradını Haaland. İçeriye atıyorum sen kaçıyorsun. Tamam. Gördüm. Gelir misin?
Bu kimse artık bilmiyor. Ananı avradını. Oha şerefsiz köpek ne sert vurdu. Tamam gördüm Hernandez. Ver oğlum. Ananı avradını. Allah'ım. Allah'ım vur Haaland. Köpek. Şerefsiz köpek. Hani bak gerizekalı. Nasıl yaptın onu? Bak hele Allah için ya. Yine geldiler yine gol ya. Ben bir şey anlamadım ki. Bu nedir ya? Abi hızlı başta Allah için moralim bozuldu ya. Abi Manchester City gibi bir takım anlamadım ki. Ver oğlum. Ver oğlum. Ananı avradını Allah'ım niye direkt? Niye direkt ve niye ben? Geri zekalı ol. Lan hocam. Hocam, hocam, hocam. Frikiyi ver bana. Haaland, kahpe Haaland. Atamayacaksın oğlum. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Geri zekalı ya. Bırak ben atacağım ya. Gel oğlum. Hocam Allah için böyle bir şey olabilir mi? Lan foul'e bile yetişemedim ya. Abi bu nedir ya? Oho adam benimle beraber oyuna girmiş. Ben bu kadar sprint atamıyorum ya. Neyse atlamadı. Hadi bizim için kırılma anı lütfen. Tamam gördüm gördüm. Sakin oynayacağız. Dikkatli ve konsantrasyonumu bozmadan. Hadi lan. Hadi lan. Offside. Allah'ın cezası ya. Allah'ın cezası ya. Hadi oğlum yemin ederim son ataklarımız. Ben çıkarım çıkmasına da. Hocam. Oho. Ey amca hakem. Hele bak bak Allah için. Allah için bak. Offside. Offside. Değilmiş anasını satayım. Anasını satayım. Oğlum ne sevindiler be. Abi Haaland'la kavga edeceğim ha. Bu yüzden bak Haaland'la kavga edeceğim. Hadi lan ben de vuruyorum artık. Ananı avradını vurmuyorum. Ben görevimi yaptım bu arada. Geliştirilmiş görev. Sağlık olsun desem mi vallahi bilmiyorum ya. Hayat çok acımasız. Şu an Chelsea benimle büyük ihtimal daş taş geçiyor. Tüm görevlerimi de yapmışım halbuki ya. Abi korkuyorum oynasam mı oynamasam mı? Antrenmanlarımızı yaptık. Güzel temiz. Şimdi aktivitelere bakalım hocam. Bunu yapmak istemiyorum. Şunu da yapmak istemiyorum. Oo bunda kazanmışız bak güzel. Temiz. Nice. Ama şimdi bakalım yatırım yapabiliyor muyuz hocam? Şunu da yapabilirim. Şunu da ananı avradı bunu yapmıyorum. Tamam bir de şunu yapalım. Orta seviyede bir yatırım. Hocam bu maçı burada bırakacağım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere diyeceğim. Aynı zamanda abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Aynı zamanda ve aynı zamanda bir like butonuna basarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden görüşmek üzere diyelim bir sonraki bölümlerde. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım.